Merhabalar efendim, ben Banu, hoş geldiniz. Ee, kariyer konularının Türkiye'deki en doğal, en samimi ve en özgün kanalındasınız. Hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda kariyere dair, kariyer yönetimine, kariyerde markalaşmaya dair içeriklerimi sizinle paylaşıyorum ve bunu düzenli olarak yapmaya çalışıyorum. E, düzenli olarak da takip ediyorsanız, e, kanalımdaki videolardan feyz alıyorsanız, bilgileniyorsanız ki böyle çok yorumlar okuyorum, çok teşekkür ederim. E, parmaklarınızla beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla, çevrenizde, sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin diyerek bombastik konulu bir başka videoma daha başlamak istiyorum. Bu videoda çok işinize yarayacağını düşündüğüm bazı önemli hususlarda size yeni pencereler açmaya çalışacağım. Her zaman yapmaya çalıştığım gibi. Şimdi bu videoda iş hayatının, iş hayatında başarılı olmanın belki de bilinen ama es geçilen bazı formüllerinden bahsedeceğim. Kariyerimizde benim anlattıklarıma dikkat ederek bir gelişim, bir renovasyon, bir şekillendirme yapabilirsiniz ya da kendinizi değerlendirebilirsiniz. Şimdi ilki, böyle bahsediliyor ya, kariyerdeki tutkunu bul, işte ne bileyim e, tutkunu izle, tutkumun peşinden koşuyorum falan. Şimdi tutku nedir ya? Hakikaten tutku ne demektir? Bu arada yorumlarda bana yazarsanız benim için tutku şudur, benim için tutku budur ya da ben tutkumu buldum dediğin, diyorsanız eğer öyle, o kadar şanslı bir insansanız lütfen e, yazın, hepimize ilham versin. Şimdi böyle yorumları okuyunca, böyle önerileri, tavsiyeleri okuyunca e, ben açıkçası e, üzülüyorum. Yani çünkü bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Şu andaki ilk önerim, değerlendirmenizi isteyeceğim ilk şey, kariyer tutkulara göre şekillenmez. Tekrar ediyorum cümlemi. Kariyer, kariyerimiz tutkularımıza göre şekillenmez. Kusura bakmayın, belki sizi bir hayal kırıklığına uğrattım. Belki aa dediniz. Ama neden olduğunu açıklayayım. Bir kere tutkumuz yeteneklerimizle uyumlu değilse ilerleyemeyiz. Yani adım atamayız. Tutkumuz güçlü yönlerimiz üzerine inşa olmamışsa para kazanamayız. Ve tutkumuz şahsi olarak önceliklerimiz ve önem verdiklerimizle eğer bir değilse, yani aynı çizgide değilse bize bir yarar sağlamaz. Ve tutkum dediğiniz şeye, lütfen dikkatle dinleyelim, piyasada Bir talep yoksa, bir ihtiyaç yoksa istediğiniz kadar bu benim tutkum deyip ortalarda gezinin. Para, gelir, e bunların hepsini unutun. Bundan para kazanamazsınız. Yani kazanca dönmeyen, kazanca döndüremediğiniz kuru, kuru kuru tutkularınız, kusura bakmayın, hiçbir işe yaramaz. Yani kariyer esasen milletin salık verdiği gibi çoğunluğun anlatıp zirvelerde bilmem nerelerde sahnelere çıkıp tutkumu buldum, tutkumu izliyorum, tutkunu keşfet e, tavsiyeleriyle şekillenmez. Gerçek hayat böyle değildir. Welcome to the real world. E, ben e, eğer yeteneklerimle birlikte, eğer sevdiğim işi yapıyorsam ve bu sevdiğim işe piyasada, sektörde diğer insanlardan yana bir talep varsa o zaman işte ben tutkumun üzerine bana gelir getirecek bir iş inşa edebilirim demektir. Şimdi öncelikli olarak kendinize soracağınız sorular da şunlar. Benim güçlü yönlerime, ki bunu bulmuş olmanızı ümit ediyorum. Bunun için bu kanalda iki yüzün üstünde video var. E, lütfen izleyin. Özellikle e, bir oynatma listesini yukarıya koyacağım. Yani kariyerle ilgili oynatma listesini, kariyer konularıyla ilgili. Uygun zamanınızda anlattığım, e, videolarda anlattığım şeylerden böyle küçük küçük bile olsa kendinize feyiz alacağınıza, hani bir yerde size müthiş faydalı geleceğine eminim. Buna eminim. E, ikinci sorunuz şu. Ben bunları bir yerde çalışarak, gerekse de kendi işimi yaparak, yani maaşa da çalışabilirsiniz ya da kendi işinizi de yapabilirsiniz. Hangi uzmanlıklarımla, hangi hizmetlerimle paketleyip nasıl gelire dönüştürebilirim? Yani tutkum dediğiniz şey eğer ürünleşmiyor, servisleşmiyor ve sunulmuyorsa müşteriye ve müşteri de bunu talep etmiyorsa zaten e, bir ihtiyaç yoksa piyasada e, bu tutku sizin bir işinize yaramaz. Ancak bu soruların cevaplarını iyi bir şekilde düşünüp çalıştığınız zaman bunu paketleyip sunduğunuzda işte kariyerinizdeki tutkularınız size gelir getirecek bir işe, maaşlı ya da kendi işinize dönüşmüş olur. İkincisi de aman ben işimi yapayım da nasıl görünürsem görüneyim. Eğer bu kafadaysanız, <laughs> eğer bu kafadaysanız ki bu konuyla ilgili LinkedIn'de, beni LinkedIn'de ve Instagram'da takip etmiyorsanız yanlara koyuyor olacağım. Çok düzenli içerikler paylaşıyorum. O kadar yanlış bir yoldasınız ki. Lütfen durun ve bu mentalitenizi bir gözden geçirin. Bunu neden istiyorsunuz? Yani bakımlı olmak, abartmayın da. Ama çeki düzen vermek kendine, e, sade ve bakımlı olmakla sıradan ve gündelik olmak arasında çok ince bir çizgi vardır. Siz hep sıradan ve gündelik kısımda kalıyorsanız kadın erkek fark etmez. Orada eğer kariyerinizle ilgili hedefleriniz, işlerinizle ilgili hedefleriniz var ise şayet ve bunlar E, ortalama ya da vasat değil de belki ortalamanın üstüne doğru hedefleriniz varsa, yöneticilik de buna dahil. Ve siz ama ne gö- görünüşüm ne önemli, giydiğim ne önemli ki benim yaptığım iş önemli kafasındaysanız, e, işte bu noktada bunu renove etmeniz, bunu değiştirmeniz, bu mentaliteyi bir an evvel şu anda benim anlattıklarımla birlikte değiştirmeniz gerekiyor. Şekillendirmeniz lazım. Görünüşümüz çok önemlidir ve görünüşümüzün, yani ilk izlenimimizin yüzde doksan üçü e, sözsüz olarak gerçekleşir. Yani şöyle düşünün, lütfen şöyle düşünün. Şimdi ben sizin karşınıza geliyorum. Çok samimiyetle ifade edeyim. Karşınıza geliyorum. Bu videoyu çekmeden önce her bir video, sizin on dakikada izlediğiniz, on beş dakikada izlediğiniz her bir videonun arka tarafında, arka tarafında en az bir iki saatlik bir hazırlık artı bir de yani öncesi ve sonrası hazırlıklar var. Yani kurgusu, montajı, o da ortalama bir saat sürüyor. Öncesi hazırlık var gibi. Yani toplamda bir üç dört saatlik en minimumda hani bir ortalama hazırlık sürüyor. Şimdi karşınıza insanın nasıl gelmesini istersiniz? Ya da ben kendim kendi görüşümden hareketle ifade edeyim ve iş hayatını temel alarak ifade edeyim. Yani e, pejmürde, dağınık, saçı başı dağılmış, e, vlog mlog çekmekten bahsetmiyorum arkadaşlar. Yani gündelik hayatınızı servis etmekten değil. Eğer bir konu hakkında bir uzman, bir otorite e, ya da insanların hakikaten böyle takip edilesi bir şeyler verdiğiniz, insanların takip etmesini istediğiniz yöneticiyseniz ya da ekip lideriyseniz insanları etkilemek istediğiniz konumların hiçbirinde. Yani böyle pejmürde dağınık, kafada şurada bir topuz, işte gözlerimin altı morarmış, işte e, yakam paçam dağılmış. Yani bu başta, başta karşımdakilere karşı bir saygısızlık. Yani iş hayatını da böyle düşünün lütfen. Online toplantılar oluyor vesaire. E tabii bu bize büyük bir rahatlık verdi. Ben bundan hiç şikayetçi değilim. Ee, çok büyük rahatlıklar verdi. Çok da mutluyum. Ben de çok çalışıyorum hani online üzerinden ama yani birçok seviyeden insanla görüşüyorum. Toplantılar yapıyorum. Şimdi çok ama çok nadirdir. Yani doksan dokuzu bahsettiğim diğer şekilde olur. Bir tanesi çok farklı bir ana denk gelmiştir. Çok ekstrem bir durum vardır. O zaman hani e, bakımsız da demeyeceğim ama hani çok böyle e, nötr şekilde çıkarım. Normalde mutlaka şu anda sizin karşınıza çıktığım gibi hazırlığımı yaparım. Kendime çeki düzenimi veririm. Müşterimle de böyle konuşurum. E, toplantıma da böyle katılırım. Eğitimlerimi, kongrelerimi, seminerlerimi ise etkinliklerimi ise zaten haydi haydi böyle veririm. Yani e, karşınızdakilere, sizi dinleyen kitleye, sizinle konuşan, birebir hizmet alan e, ya da eğitimlerimde beni dinleyen, burada beni dinleyen, yani burada hiçbir zorunluluğunuz yok yani ama ben karşınıza beni dinlemek için, yani karşınızdaki insanı dinlemek için hiçbir zorunluluğunuz yok ama karşınızdaki insanın hoş olması, düzgün olması e, otomatik olarak, görsel olarak, insan doğası olarak bizi daha çok etkiliyor. Yani iş hayatında görsellik çok ama çok önemli. Üçüncü hususum ise E, iş hayatında e, dayanıklılık gerekiyor ve insanların çoğu bu dayanıklılığı gösteremiyor. E, ben demiyorum Rocky Balboa gibi olalım e, ya da işte ne bileyim e, güreşçi gibi olalım. Onu demiyorum, o işin espri tarafı. Ama inişler çıkışlar her zaman olur. Kariyer bir roller coaster gibidir. İnişleri olur, çıkışları olur. Bazen çok şiddetli inersiniz, çok şiddetli yükselirsiniz. E, bunun içerisinde birçok tepki olur, birçok duygu yaşarsınız. E, ama bu bir roller coaster ve bunu e, duygularıyla birlikte insanın mümkün olduğu kadar iyi yönetebilmesi gerekiyor. Mümkün olduğu kadar ve bu hemen öğrenilmiyor, panik yok. E, yani hayat boyunca şekilleniyor ama lütfen bu konuda bilinçli olun. E, ümitsizliğe kapılıyorum. Banu Hanım on yere başvurdum, işte on tanesi de cevap ver, gelmedi. Ne olacak? Çok mutsuzum. Olmayacaksın. Olmayacaksın. on birinci yer olur. Olamadı yirminci yer olur. Yani mutlaka olur. Unutmayalım. Nasip bizim nasibimiz. Bizim amacımız hayatta o nasibi, o nasibe ulaşabilmek için gerekli gayreti göstermek. Gerisi takdiri ilahi diyeceksiniz. Sizin rızkınızı sizden başka kimse alamaz. Bunu unutmayın. Dayanıklılık önemli. Çabuk demotive oluyoruz. Çünkü duygularımızı çok işin içine karıştırıyoruz ve çabuk demotive oluyoruz. Bunu yapmamamız gerekiyor. Ee, özellikle ve özellikle bilincimizi iyi yöneterek iş hayatında e, duygularıyla hareket edene karşı e, daha e, güçlü, daha soğukkanlı, daha e, başarılı olma şansımız yüksek. Lütfen e, dikkat edelim buna. Dördüncü ve son olarak söyleyeceğim şey ise arkadaşlar, eğer kariyerinizde e, videomda diğer bölümünde de söylemiştim, bir hedefiniz varsa, ki hepimizin var, hedefsizsek ölelim açıkçası. Hayalsizsek, yani e, hayalim yok benim, hedefim yok diyenim bile vardır, biliyor musunuz? İçten içe vardır ama kendisine bile dillendirmiyordur. Ya da korkuyordur ya da çekiniyordur ya da olmaz ki diyordur vesaire ama içinde mutlaka mutlaka vardır. E, dijital ayak izimizi iyi kontrol etmek. Hele bu devirde, hele bu devirden sonra. E, dün mesela çok kafa açan, harika böyle adamları dinlemeyi seviyorum. Çok kafa açan bir marka semineri dinledim. E, bir saat e, çok etkilendim. Yani çok beğendim. Notlarımı aldım. Adeta çalıştım diyebiliriz yani. E, böyle ufuk açıcı şeyleri çok seviyorum. E, ve düşünün, yani e, övünmek için demiyorum. Okuduğum sayısız kitap var. E, bu işin içindeyim. Sürekli eğitimlere girdim çıktım. Zaten bir eğitim geçmişim var. E, iş hayatında da bir e, eğitim yönetimi geçmişim var gibi gibi gibi. Yani bu işin içindeyim ben artık ama hali hazırda dinliyorum, araştırıyorum, izliyorum, yatırım yapmayı daima sürdürüyorum. Neyse, oradan da çok ilham aldım, orada da diyordu. Yani e, hedefleriniz varsa şayet Sosyal medyayı ve dijital ayak izinizi iyi kullanmanız gerekiyor. Yani artık bundan sonra benim sosyal medya kullanmıyorum ama ne gereği var falan filan böyle bir durum söz konusu değil. E, kendi içeriklerinizle fark yaratarak e, eğer hedefiniz varsa gerçekten ben işte dağın başına gideyim de orada mü- münzevi bir hayat yaşayayım, hayvanlarımı besleyeyim, etliye sütlüye karışmayayım e, ya da işte ne bileyim bir kasabaya gideyim orada pasta yapayım diyorsanız ki öyle bir şey yapsanız bile sosyal medyaya ihtiyacınız olacaktır. E, bu bağlamda bu artık gitgide azalıyor. Yani bir zaman sonra belki e, herkes her yerde kullanıyor olacak bunu. E, hedeflerinize yönelik içeriklerinizle farklılaştığınız ve doğru kullandığınız, doğru konumladığınız bir dijital varlık şart. Eğer o dijital varlık yöneticiyseniz ayrıca şart. Çünkü her bir yöneticiyi şirketinin ya da markasının kurumsal bir influencer olarak düşünebiliriz. Bu bağlamda onların üzerine yüklenen sorumluluk, taşımak zorunda oldukları, ileriye götürmek zorunda oldukları sorumluluk çok daha önemli oluyor. Dijital taraftaki online kimlik oluşturma ve yönetme, geliştirme kısmına da dikkatinizi çekmek istiyorum. Tanımlama gereğince ben kendi e, yorumlarımı burada sizinle paylaşmak istedim. Dört tane öneride bulundum. İş hayatında başarılı olabilmek için size umarım faydalı olmuştur. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.